Merhaba sevgili öğrenciler. Büyük J harfi nasıl yazılır? Öğrenelim. Büyük J harfi bir hamlede yazılır. Yazmaya üst çizgiden başlıyoruz. Yukarıdan aşağıya bir şemsiye sapı yapıyoruz. İşte büyük J harfi oldu. Yazarken satırların dışına taşırmamaya özen gösterelim. Şimdi tekrar edelim. Şemsiye sapı, şemsiye sapı, şemsiye sapı. 1, 1, 1. J harfini yazarken J sesini de çıkarmayı unutmayalım. J, J, J. İzlenilen yolu siz de parmağınızla takip edebilirsiniz. J, J, J. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar çocuklar.